Bilim dünyasının evrenle ilgili merak ettiği en büyük soru nedir? Elbette ki bu soru karanlık maddeyle alakalı. Yani karanlık madde, karanlık enerji nedir? Bu sorunun cevabı çok önemli çünkü bizim görebildiğimiz, gözlemleyebildiğimiz evren, maddenin, varoluşun sadece %4-4,5'luk bir kısmını oluşturuyor. Ve yaptığımız hesaplamalara göre evrenin geri kalanını karanlık madde ve karanlık enerji oluşturuyor. Yani aslında varoluşun çok az bir kısmını görüyoruz. Ama bunun dışında evrenimizin yaklaşık %26'lık kısmı ise karanlık maddeden ibaret. Ve geriye kalan kısmını ise karanlık enerji oluşturuyor. Peki bunlar nedir? Mesela biz neden bunlara karanlık madde diyoruz? Bunun sebebi bu maddenin karanlık koyu renkli olması değil, tamamıyla bir gizemin ardında saklanması. Yıllardır uğraşıyoruz, didiniyoruz ama bir türlü karanlık maddeye dokunamıyoruz, ona erişemiyoruz. Her yerde olduğunu biliyoruz. Mesela şu anda bu odada bildiğimiz maddeden daha fazla miktarda karanlık madde var. Ama bir türlü onunla iletişim kuramıyoruz. Bu da ister istemez bilim insanlarının dikkatlerini üzerine çekiyor. Uzun yıllardan beri bu sorunun cevabını arıyoruz. Karanlık madde nedir? Ya da daha doğrusu biz onunla nasıl irtibat kurabiliriz? Ona nasıl dokunabiliriz? İşte yakın zamanda yapılan bir çalışma bu soruya cevap olabilir. Yani karanlık maddeyi keşfedemiyoruz ama en azından karanlık maddeyle temas edebilen bir şeyi keşfetmenin arifesinde olabiliriz. Karanlık foton denen bu fenomenden bahsetmeden önce isterseniz biraz bilgilerimizi tazeleyelim ve karanlık maddenin geçmişine dönelim. Karanlık madde nedir? Cevap çok basit. Bilmiyoruz. Karanlık madde evrenin yaklaşık %26'sını dolduran bir şeydir. Ama tam bir baş belasıdır. Bildiğimiz hiçbir doğal kuvvetle neredeyse hiç etkileşime girmez. Elektromanyetizmadan etkilenmez, ışığı soğurmaz, ışığı yansıtmaz, ışığı bükmez. Onunla hiçbir şekilde iletişime girmez. Ve bildiğimiz diğer hiçbir parçacıkla da etkileşime geçmez. Her yerdedir, her şeyden daha fazladır ama hiçbir şekilde onu hissedemeyiz. Karanlık maddenin varlığına dair ilk şüphelerimiz 1930'lu yıllarda ortaya çıkmaya başlamıştı. 1933 yılında İsviçreli bilim insanı Fritz Zwicky, Koma galaktik kümesi üzerine bir çalışma yaparken bir tuhaflık fark etti. Koma'daki galaksilerin olması gerekenden daha hızlı döndüğünü tespit etti. Aynı zamanda buradaki galaksiler de sabit bir yörüngeyi izliyordu. Normal şartlarda kütlelerini hesapladığımızda bu galaksilerin dağılması, darmadağın olması lazımdı ama garip bir şekilde bir kuvvet onları bir arada tutuyordu. İlerleyen yıllarda bildiğiniz gibi Edwin Hubble evrenin genişlediğini keşfetti. Evrenin genişlediği keşfedildikten sonra biz galaksilerin hızlarını da ölçmeye başladık. Kızıla kayma etkisini keşfettikten sonra galaksilerin birbirlerinden uzaklaşma hızlarını da hesaplıyorduk. Ve bu hesaplamalar esnasında başka bir gariplik daha fark ettik. Normal şartlar altında büyük patlamanın savurucu etkisinin yavaş yavaş azalması, tersine dönmesi lazımdı. Yani hesaplamalara göre evrenin büyüme hızının düşmesi gerekiyordu. Ama gözlemler bunun aksini gösteriyordu. Evrenin büyüme hızı, genişleme hızı gittikçe artıyordu. Peki bunun sebebi neydi? Bu kütle çekimsel kuvvete karşı koyan, onun zıttına bütün evreni iten şey neydi? Bu sorunun tek bir açıklaması vardı. Evrendeki kütle sandığımızdan çok daha fazlaydı.
İşte karanlık madde kavramı yavaş yavaş bu şekilde ortaya çıkmaya başladı. Zaten bu kütle çekimsel anomali karanlık maddenin varlığına dair elimizdeki tek kanıt. Az önce de size söyledim. Bizimle hiçbir şekilde etkileşime girmiyor. Diğer kuvvetlerle hiçbir işi yok. Ama var olduğunu biliyoruz çünkü bir kütlesi var ve biz bu kütleyi hesaplayabiliyoruz. Herhangi bir galaksideki karanlık madde miktarını çok rahat bir şekilde hesaplayabiliyoruz. Karanlık maddenin kütlesinin yarattığı kütle çekimsel etkileri de gözlemleyebiliyoruz. Hatta ve hatta büyük oranda karanlık maddeden oluşmuş galaksileri bile keşfedebiliyoruz. Yani orada olduğunu biliyoruz ama kimliğini bizden çok iyi gizliyor. Bu yüzden de uzun yıllardan beri bilim insanları karanlık maddeyi keşfedebilmek, en azından onunla etkileşime giren bir şeyi keşfedebilmek için çok çaba sarf ediyor. İşte geçtiğimiz yıllarda da bu çabanın meyvelerini yavaş yavaş almaya başlamış olabiliriz. Son yıllarda bilim dünyasında, laboratuvarlarda yavaş yavaş yeni bir fenomen doğmaya başladı. Karanlık foton. Şimdi karanlık foton nedir sorusunu cevaplamadan önce doğal olarak size fotonun ne olduğunu anlatmam lazım. Foton, kuantum aleminin temel parçacığıdır. Işığın ta kendisidir. Foton aynı zamanda elektromanyetik kuvveti taşıyan temel parçacıktır. Size şöyle bir örnek vereyim. Beni şu anda görmenizi sağlayan şey fotondur. Çünkü ekranda oluşan o enerjiyi ışık şeklinde gözünüze ulaştıran şey fotonun ta kendisidir. Foton ışığı taşır, foton enerjiyi taşır. Foton varoluşun, varlığın temel parçacığıdır. Fotonun farklı varyasyonları vardır. Büyük fotonlar, küçük fotonlar, ağır fotonlar, şunlar bunlar. Birçok farklı türü vardır. İşte karanlık foton da bunlardan biri olabilir. Olabilir diyorum çünkü henüz onu fiziksel olarak kanıtlayamadık. Şu anda farazi bir parçacık. Macaristan'da ve CERN'de yapılan bazı bilimsel araştırmaların sonuçlarına göre karanlık foton ismi verilen bir parçacık karanlık maddenin enerjisini taşıyor olabilir. İşte bu teorik parçacık, bu karanlık foton, karanlık maddedeki enerji alışverişinden sorumlu. Ve yine başka bir iddiaya göre karanlık fotonu çok zorlarsak, onu çok sıkıştırırsak bizim bildiğimiz anlamdaki fotonla da etkileşime girmesini sağlayabiliriz. Bununla ilgili geçtiğimiz yıllarda CERN'de bazı deneyler yapıldı parçacık hızlandırıcılarda. Karanlık fotona dair bir şey bulamadık ama umutlarımızın tamamını kaybetmiş değiliz. Peki neden sizce? Neden karanlık fotonla etkileşime geçemiyoruz? Bu sorunun iki tane mantıklı cevabı var. Birincisi tahmin edebileceğiniz gibi belki de karanlık foton diye bir şey yoktur. Belki de boşuna kürek sallıyoruz. Fakat bilim dünyası aynı fikirde değil çünkü onlara göre karanlık madde de aslında bildiğimiz maddeye çok benziyor. Fakat yapısal anlamda bazı farklılıkları var. Ve bizim madde ve enerji arasındaki ilişkinin aynısı aslında karanlık madde ve karanlık enerji arasında da var. Bizim gözlemlenebilir evrendeki madde ve enerji arasındaki ilişki karanlık madde ve karanlık enerji için de geçerli. Bizim evrenimizde enerji taşıma işini foton hallediyorsa büyük ihtimalle öbür tarafta da bu işi bir ton foton hallediyor olmalı. Ama peki biz bu fotonu neden gözlemleyemiyoruz? Bununla ilgili en mantıklı açıklamaya göre bunun sebebi karanlık fotonun çok kısa ömürlü olması.
Bu foton o kadar kısa ömürlü ki bir atomun çekirdeğinden elektronuna kadar olan mesafeyi aşamadan yok oluyor. Yani bizim rahatça gözlemleyebileceğimizden çok daha kısa bir süre içerisinde ortadan kayboluyor. İşte şu anda bilim dünyası bu parçacığın peşinde. Bu parçacığı bulmak için bilim insanları çok uğraştı. Mesela 2015 yılında Macar bilim insanı Attila Krasnovski ve ekip arkadaşları çok uğraştılar, çok yaklaştılar ama bir şey elde edemediler. Birkaç yıl sonra CERN'de de parçacık hızlandırıcılarda bazı deneyler yapıldı ama sonuç negatifti. Fakat bilim dünyası pes etmiş değil. Karanlık fotonu bulmak için ellerinden geleni yapacaklar. Çünkü karanlık foton fikri birçok açıdan bakıldığında son derece mantıklı. Ve biliyorsunuz ki bilim dünyasında daha önce makalelerde ve kara tahtalarda ortaya çıkan matematiksel şeyler ete kemiğe bürünmüştü. Aynı şey karanlık foton için de geçerli olabilir. Eğer karanlık fotonu bulursak karanlık maddeye dair elimize çok önemli bir silah geçer. Bu tek başına karanlık maddenin ve karanlık enerjinin keşfi anlamına gelmiyor ama en azından onun da bizim gözlemleyebildiğimiz madde gibi bir şey olduğunu gösterir. O yüzden umuyorum ki karanlık foton gerçekten vardır ve bir şekilde onu keşfetmeyi başarabiliriz. Çünkü öbür türlü karanlık madde gerçekten de saç baş yoldurtan bir şey. Yani orada olduğunu biliyoruz. Kütlesi olduğunu biliyoruz. Kütleyi hesaplayabiliyoruz. Ama kapkara, hiçbir şekilde ışığını göremiyoruz. Ve eğer onu aydınlığa çıkartmazsak evren hakkında çok çok az bir bilgiyle yetinmek zorunda kalacağız. Neyse, bugünlük benden bu kadar. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Eğer beğenirseniz bu ve benzeri birçok videoyu kanalımda bulabilirsiniz. Videomu beğenerek ve abone olarak da beni destekleyebilirsiniz. Videoyu kapatmadan önce Yusuf Karlı hocamıza teşekkür etmek istiyorum. Videoyu hazırlarken sorduğum soruları sabırla dinleyip cevap verdiği için kendisine tekrar tekrar teşekkür ederim. Onun da PSI Bilim adında çok güzel bir YouTube kanalı var. Mutlaka takip edin. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hepinize mavi ekransız günler dilerim.